Hey Pearl, analizi yap.
Tüm s**ler çalışıyor.
Kendi kendim yaratacağım. Şimdi gerçek bir gösterisine...
Devre dışı, şarj ediyor.
Ah, bir saniye. Tarayıcı düzeyleri için ne diyor?
Rakiplerin hiçbirinin düzeyi dokuz binin üstünde değil.
Heh, ben de öyle düşündüm.
Sezon öncesi döneme hoş geldiniz. Oyunumuzun yaşattığı deneyimi sürekli daha eğlenceli yapma fırsatı ararız. Bu yıl destek rolünü yapmaya, ormancı pozisyonu ve Sihirdar Vadisi'nin genel oyun akışını yönelik değişiklikler yapacağız. iki bin on dört sezonu başlamadan önce oyunu daha da geliştirmek için görüşlerinize ihtiyacımız var.